Sen çok sevilen Tanrı'nın dostusun sen.
Ben mi?
Tanrı'nın sevgisini öğrenmek için minik kente gel.
Gel, gel, gel.
Günaydın. Bütün Mini Kent izleyicileri, bu sabah da Mini Kent'e hoş geldiniz. Sizlere bugün müjdeli bir haber vermek istiyorum. Arkadaşlar, siz nereye giderseniz gidin, Tanrı sizinle beraber her yerde. Evet, her yerde. En korktuğunuz, en gitmek istemediğiniz, tabii ki Tanrı'yı hoşnut eden, Tanrı'nın istemediği yerlerden bahsetmiyorum. Mesela bir arkadaşımla kavga etmeye gidiyorum. Bir dakika, Tanrı oraya seninle gelemez. Çünkü orada iyi olmayan bir şey var. Ve bizim Tanrımız iyilik Tanrısı olduğu için iyi olmayan şeyler de seninle beraber olamaz. Ama Tanrı'dan hiç ayrılmamanın bir yolu var. Bu çok basit. Tanrı'yı üzen şeyler yapmamak. Mesela dedikodu bunlardan bir tanesi. Bir arkadaşınla başka bir arkadaşın hakkında kötü şeyler konuşmaya gidersen Tanrı oraya seninle gelemez. Ama bir arkadaşınla başka bir arkadaşını barıştırmak için bir yere gidiyorsan tabii ki Tanrı seninle beraber gelecek her an. Yani aslında hiç sıkılmana gerek yok ya da korkmana. Çünkü Tanrı'dan kaçamazsın. Tanrı her zaman korumak için, seni sevmek için, sana yardım etmek için, moralin bozuk olduğunda seni teselli etmek için gittiğin her yere seninle beraber yürüyecektir. Mesela okul yolundayken, sınava doğru yürürken ya da bir arkadaşınla oyun oynamaya giderken Tanrı o an seninle beraber. Aslında bu konuda biraz dikkatli olmamız gerekir. Çünkü ağzımızdan kötü bir söz çıktığında Tanrı o kadar yakınımızda ki bunu duyuyor ve buna üzülebilir. Ya da bir oyuncağımızı arkadaşımızla paylaşmak istemediğimiz zaman Tanrı o kadar yakınımızda ki bunu görür ve üzülebilir. Ama Tanrı'yı mutlu etmek istersen o her an senin yanında ve hatta bazen yanlış bir şey de yapabilirsin. Ama eğer bunun ardından pişman oluyorsan ve özür diliyorsan Tanrı tabii ki yine seni bırakmıyor. Her an seninle beraber.
Bugün Tanrı'nın Sözü bölümünde Tanrı'dan kaçmaya çalışan biri hakkında konuşacağız. Peki sence Tanrı'dan kaçmaya çalışan bu kişi başarılı olabilecek mi? Bir düşün bakalım. Bunu Tanrı'nın Sözü bölümünde konuşacağız. Ama şimdi nereye gidiyoruz biliyor musun? Ege'ye gidiyoruz ve ardından yine hayali çantanı hazırla, makineni, fotoğraf makineni hazırla ve sen bol bol dolaşabilmek için rahat bir ayakkabı giyin ve ardından Ege'den sonra gezgin bölümünde hadi bakalım gezmeye hazır olalım.
Dünyadaki ısı bin dokuz yüz yılından itibaren sıfır nokta yedi derece arttı. Yine de kışları donuyoruz. Eğer Jüpiter dünyamıza ay kadar yakın olsaydı bu şekilde görünecekti. Kum taneleri mikroskop altında böyle görünür. Ayak kokusunun peynirli cipse benzemesinin nedeni aynı tür kimyasalları bulunduruyor olmasıdır. Canınız peynirli cips çektiyse çoraplarınızı koklayın. Kalp kanserinin çok nadir olmasının nedeni kalbin büyümesini sağlayan bölünerek çoğalan hücrelerin çoğunun bebeklikte tamamlanmış olmasıdır. Yüz kızarması adrenalin artışından kaynaklanır. Ancak korktuğumuzda da adrenalin salgılanmasına rağmen yüzümüz kızarmaz. Teksas'ta Ding Dong isminde bir kasaba bulunmaktadır. Çok sert hapşırırsanız kaburga kemiklerinizden biri kırılabilir. Aman çok yaşayın.
Sevgili arkadaşım, eğer her şeyin hazırsa ve dünyanın bambaşka bir yerine seyahat etmeye hazırsan ve üstelik oturduğun yerden, o zaman hadi bakalım sevgili turist rehberimiz Z'ye bağlanıyoruz. Z, sevgili turist rehberimiz, acaba bugün bizi nereye götürüyorsun? Arkadaşlar, bugün Z ile beraber Lübnan'dayız. Lübnan'da altı milyon insan yaşıyor ve orada Arapça ve İngilizce konuşuyorlar. Ayrıca Lübnan'ın başkenti Beyrut. Mis gibi ılık havasını içine çekerek Z muhteşem denizini hayran hayran izlediği Lübnan'dan bize selamlar gönderiyor.
Bu güzel ülkede dolaşırken denizin tam ortasında bir kale görüyor Zi. Kale on üçüncü yüzyılda yapılmış bir antik şehir olan Sayda'da yer alıyor. Persler zamanında bu şehir güzel bahçeleriyle ünlüymüş. Sayda'nın neredeyse her yerinde muz ağaçları var. Biraz da kavun, karpuz falan dikselermiş hiç fena olmazmış diyor Zi. Tabii ki aynı zamanda bunu yemek yemek için söylüyor. Lübnan'ın bayrağında bir ağaç resmi var. Lübnan Sediri ismindeki bu ağaç sadece bu ülkeye özel. Ağacın boyu kırk metreye kadar uzanıyor. kırk metre! Yani aslında olduğun yerden ona bakmaya çalışırsan sırt üstü yere düşebilirsin. Lübnan sedirinin rengi önce koyu yeşil, yaşlandığında ise mavimsi bir yeşil oluyormuş. Yani gerçekten insanlar gibi şekil değiştiriyor. Minik dostum, Lübnan çok eski bir yerleşim yeri olduğu için ülkenin dört bir yanında kaleler ve tarihi yapılar var. Mesela Sur kenti Büyük İskender zamanında bölgenin en zengin ve en güzel şehirlerinden bir tanesiymiş. Bu arada Doğu Akdeniz mutfağının yemekleri bu ülkeden soruluyor. Lebeniye çorbası, kibbe, falafel, fettuş salatası gibi lezzetli yiyecekler en bilinenler arasında. Ve tabii ki Zi burada aslında bence mutlaka bir şeften tarz tavsiyeler almıştır. Bu arada Lübnanlar sabah kahvaltısında genellikle künefe hamburgeri yemeyi tercih ediyorlarmış. Şerbet dökülen hamburger ekmeğinin içine künefe dilimini koyup afiyetle yiyorlarmış. Yani normalde künefe benim bildiğim tatlı, sanki böyle yemek yedikten sonra yenen bir şeymiş gibidir. Ama orada arkadaşlar insanlar gerçekten künefeyi kahvaltıda tüketiyorlarmış. Çok farklı bir ülke orası. Oraya gidersen bana mutlaka künefe hamburgerinin fotoğraflarını atmayı lütfen unutma. Çünkü gerçekten sabah sabah hamburger ekmeğinin içine girmiş bir künefeyi görmeyi çok isterim minik dostum. Bugün Zi ile beraber Lübnan'a gittik. Lübnan'ı dolaştık ve Lübnan hakkında çok şey öğrendik ve oranın ne kadar tarihi bir yer olduğunu ve fotoğraf çekmek için harika tarihi eserler olduğunu birlikte öğrendiğimize göre o zaman Lübnan'a giden bütün arkadaşlarım bana fotoğraf göndermeyi asla unutmasınlar. Arkadaşlar şimdi nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Benim en sevdiğim bahçeye gidiyoruz. Müzikli bahçeye.
Selam arkadaşlar.
Merhaba.
Nasılsın Selin?
Harikayım. Sen nasılsın?
Ben de harikayım. Bugün bizim için hangi ilahiyi seçtin?
Bugün Baba Senin Sevgin Ne Kadar Büyük ve Derin sözleri olan ilahiyi seçtim. Bu çok aslında yeni bir ilahi değil, çok eski bir ilahi. Ama bunu söylemekten hiçbir zaman sıkılmıyorum. Ee, çünkü içindeki sözler hala taptaze.
Evet.
Hala yepyeni, hala geçerli.
Doğru. Evet.
Çünkü onun sevgisi büyük, derin ve sonsuz. Hiç bitmiyor. O yüzden ömrüm boyunca bu ilahiyi söyleyebilirim.
Gerçekten çok güzel bir ilahi. Selin, bir şey soracağım. Diyor ya mesela baba senin sevgin ne kadar büyük ve derin. Yani bu nasıl hissediyorsun mesela Tanrı'nın sevgisini? Seni sevdiğini nereden biliyorsun?
Mesela en çok ım, korktuğum ya da kaygılandığım zamanlarda, böyle kendimi çok çaresiz, zor durumda hissettiğim zamanlarda onun sevgisini aklıma getirdiğimde böyle her şeyi susturup bir dakika, ben korkuların, kaygıların içinde olsam da ben seviliyorum. Beni seven biri var ve beni seven bu biri herhangi biri değil, bir insan değil, bir kişi değil ama Tanrı'nın ta kendisi ve baba diye bildiğim bir Tanrı beni seviyorsa o zaman benim kaygılanmaya, korkmaya hiç ihtiyacım yok, gerek bile yok. Ve o sevgide hissettiğim zaman kendimi onun sevgisinde o zaman esenlik geliyor ve korku kaçıyor, biliyor musunuz o anda? Korku nasıl kaçar demeyin, korku gerçekten kaçıyor ve gidiyor bence.
Nasıl yani? Ay çok komikmiş. Selin korkuyu böyle kaçarken hayal etmek çok komik.
Evet, çünkü Tanrı'nın sevgisinin olduğu yerde korku, kaygı barınamıyor. Ay, mesela şey düşünsene, korkuyla kaygı böyle konuşuyorlar. Ay, Selin'i babası çok seviyor. Gel biz kaçalım, burada barınamayız artık. Biz Selin'i korkutamayız çünkü onu babası çok seviyor deyip kaçıp gidiyorlar.
<laughs> Hatta düşünsene kaçarken düşüyorlarmış bir de.
Düşünsene.
<laughs>
<laughs> Ayakları birbirine takılıyormuş.
Çok komik oluyormuş gerçekten.
<laughs> Bence öyle oluyor çünkü Tanrı'nın sevgisi büyük ve yüce ve bizi kaplıyor. Düşünsene, koca bir bulut gibi bizi sarıyor ve hiçbir şey bize dokunamaz o zaman.
Evet. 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 O zaman ilahiye başlamadan önce şöyle bir şey söyleyelim arkadaşlarımıza. Bizi izleyen arkadaşlarımız, siz de bu ilahiyi bizimle birlikte söylerken şöyle hayal edin. Mesela karanlık korkunuz, mesela böcek korkunuz, mesela endişeleriniz, kaygılarınız, kaybetme korkunuz. Bunların hepsi siz bu ilahide Baba Tanrınızın sevgisini hatırlarken sizden böyle korkarak koşa koşa kaçıyorlar. Öyle hayal edin.
Evet.
Biz de o sırada ilahimize başlayalım.
Hadi. Baba senin sevgin ne kadar büyük ve derin, sensiz Nasıl yaşadığımı anlayamam ki. Şimdi sen beni kurtardın, ben senin çocuğun oldum ve bütün yaşamımda seninle kalayım. Seni öveceğim, sana tapacağım sonsuzlara dek. Sevgili babam, seni öveceğim, sana tapacağım sonsuzlara dek. Sevgili babam.
Selin, çok teşekkür ederim. Bugün bence bazı korkularımı yenmeme ve bazı arkadaşlarımız da bazı arkadaşlarımızın da bazı korkularını yenmesine e, sebep olmuş ve teşvik olmuş olabilirsin.
Rica ederim. Umuyorum öyle olduğuna. Çok sevinçliyim bunun için. Evet, aslında arkadaşlar bunu her zaman hatırlayabilirsiniz.
Evet, ben de.
Korkmamıza hiç gerek yok. Çünkü korku, kaygı her zaman bize gelmeye çalışacak ama biz Rabbin sevgisinde olduğumuzu hatırlarsak unutmayın, onlar kaçacaklar.
Evet, şöyle diyebilirsiniz. Beni babam çok seviyor. Senden korkmuyorum. Bu kadar.
Evet, kesinlikle.
O zaman bizden yine bu kadar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Minik dostum, bugün Tanrı'nın Sözü bölümünde Tanrı'dan kaçmaya çalışan biri hakkında konuşacağız. Peki sence kaçabilir mi? Tanrı'dan kaçmanın bir yolu var mı sence? Dünyada en küçük köşeler, en gizli koltuk altları, yatağımızın altı ya da gardırobumuzun en derin yeri sence Tanrı'dan saklanmak için yeterli mi? Sence Tanrı'nın göremediği herhangi bir yer var mı dünyada? İmkansız minik dostum. Dünyada Tanrı'nın göremediği hiçbir yer yok. Çünkü dünyayı yaratan Tanrımız. O yüzden bütün detayları çok iyi biliyor. Bu yüzden bence Tanrı'dan kaçmak bir gün olur da aklına gelirse bunun imkansız olduğunu hatırla ve tam tersi şöyle düşün. Tanrı'dan kaçmak yerine gitmek istediğim her yere onunla beraber gidebilirim. Çünkü o bilmediğim yollarda bana yol gösterir ve doğru yolların bana hangisi olduğunu anlatabilir. İşte bu yüzden sizler biliyorum ki bugünkü hikayemizde konuşacağımız kişi gibi değilsiniz. Ama olur ya bazen hepimize bazı duygular gelebilir. İşte böyle zamanlarda aslında minik dostum ne yapmamız gerektiğini belki de bu öyküyle daha iyi anlayacağız. Bugünkü öykümüzde Yunus isimli birinden bahsediyoruz.
Bir taraftan görsellerim var, aynı zamanda onları kullanabiliriz. Tanrı Yunus'a bir görev verdi. Ama Yunus bu görevi yapmak istemedi. Ninova'ya git dedi Tanrı ona. Orada yaşayan en kötü düşmanlarına onları sevdiğimi söyle. Yani aslında Tanrı Yunus'a çok güzel bir görev verdi. Hayır dedi Yunus. Onlar çok kötü insanlar ve kötü şeyler yapıyorlar. Aynen öyle dedi Tanrı. Benden çok uzağa kaçtılar. Ama ben onları sevmekten vazgeçemem ki. Onlara yeni bir başlangıç vereceğim. Onları bağışlayacağım. Olmaz dedi Yunus. Onlar bunu hak etmiyorlar ve ben bu görevi yapmak istemiyorum. En iyisi ben kaçayım dedi Yunus kendi kendine. Hem de çok uzaklara, öyle uzaklara kaçayım ki Tanrı beni bulamasın ve bu görevi yapmak zorunda kalmayayım. Ve bu fikir ona aslında iyi geldi. O zaman Tanrı'nın istediği şey yapmam gerekmeyecek. Bundan daha iyi plan olamaz bende. Bence yaşasın, harika bir yol buldum diye düşündü kendi kendine. Evet, baktığımız zaman bu iyi bir plan. Ama aslında hiç iyi bir plan değil. Bir insan aklına göre belki evet ama Tanrı tabii ki böyle düşünmüyordu. Saçma bir plandı. Çünkü Tanrı'dan kaçabilirsin ama o her zaman gelip seni bulacaktır. Yunus pek de iyi olmayan planını yürütmeye başladı. Ninova'nın ters yönüne giden, giden bir bilet aldı ve Ninova'nın tam tersi yönüne giden bir gemiye bindi. Çok zaman geçmemişti ki büyük bir rüzgar diye esmeye başladı. Ve gemi oraya buraya sallanmaya ve çalkalanmaya başladı. Gemideki herkesin diye midesi bulandı. Yunus hemen yattığı yerden doğruldu. Görüyor musun? Yunus'un pek de iyi olmayan planında terslikler başladı bile. Denizciler gemiyi idare edemiyorlardı. Galiba batıyoruz, batıyoruz diye bağırdılar. Ve ne bulurlarsa gemiden atmaya başladılar. Hatta yemekleri ve her şeyi. Yunus fırtınanın onun suçu olduğunu anlamıştı. Onların yerine beni denize atın diye bağırdı denizcilere. Bunu hak ettim ve eğer bunu yaparsanız fırtına duracaktır.
Denizciler ilk başta emin olamadı. Kurtulmanızın tek yolu bu diye haykırdı Yusuf Yunus. O zaman tamam dediler. Yani madem kurtulacağız, o zaman bu adamı atalım, ne olacak ki? Bir, iki, üç, fuşur diye bir ses çıktı. Çünkü Yunus'u denize attılar. Bu hikayenin devamı daha da enteresan minik dostum. Yunus denize düşünce ne oldu biliyor musun? Birdenbire dalgalar sakinleşti ve fırtına gerçekten son buldu. Yunus tam her şey bitti diye düşünürken, boğulacağından eminken, çünkü orası çok derin bir yerdi, Tanrı kocaman bir balığı onu kurtarmak üzere gönderdi. Tanrı Yunus kendisinden kaçmasına rağmen onu bırakmadı. Balık kocaman ağzını açarak Yunus'u tüm olarak yuttu. Muhtemelen Yunus öldüğünü zannetti. Çünkü içerisi kapkaranlık bir mezar gibiydi. Ama sonra burnuna çürük yemeklerin kokusu geldi. Iy! Ve sümüksü yosunu hissetti. Ve ölü olmadığını anladı. Ha! Yunus neredeydi biliyor musunuz? Kocaman bir balığın midesinde. Tam üç gün boyunca Yunus o karanlıkta oturdu. Düşünmek için bol bol zamanı vardı. Kısa süre içinde anladı ki planı gerçekten de çok saçma ve gülünç bir plandı aslında. Kaçtığı için üzgündü. Balığın midesinde otururken Yunus Tanrı'ya dua etti ve Tanrı'nın onu affetmesini istedi. Üç günden sonra bal, balık Yunus'u bir sah- sahile sağlam bir şekilde tükürdü. O anda Yunus birisinin kendine seslendiğini duydu. Ninova'ya git, dedi Tanrı. Peki sence bu sefer Yunus ne yaptı? Tamam Tanrım, tabii ki dedi ve hemen Ninova'ya gidip herkese Tanrı'nın harika mesajını verdi. Tanrı'dan çok uzağa kaçmış olsanız bile o sizi sevmekten vazgeçmez diye anlattı Yunus. Ona doğru koşun. O zaman o sizi bağışlayacaktır. Ninova halkı Yunus'u dinledi. Ve ardından tabii ki Tanrı bununla beraber yeni bir plan yaptı. Minik dostum, biliyor musun? Aslında Tanrı'dan kaçmanın bir yolu yok. Ama bence sen bunu düşünmek yerine Tanrı'ya daha yakın olmanın yollarını düşünmeye başlayabilirsin. Minik dostum, bugünkü hikayemiz bu kadar. Nuri ablan seni çok ama çok seviyor. Seninle yine Mini Kent'te buluşacağız. Ama o zamana kadar kendine çok iyi bakmayı ve Tanrı'ya daha yakın olmak için dua etmeyi unutma. Yarın yine görüşmek üzere. Hoşça kal.
Merhaba Zi.
Rabbin sözünü bildirdiğimiz her kente dönelim. Kardeşlerin durumunu öğrenelim. Elçilerin işleri on beş otuz altı.
<laughs> Harikasın sen Zi. İkinci yolculuğun girişini sen yapmış oldun böylece. Çok da güzel oldu. Ağzına sağlık.
Ah, o zaman ikinci yolculuk başlasın.
Başlasın hemen. Evet, nerede kameram bu? Evet. Pavlus bu sefer yanına kardeşlerinden Silas'ı alıyor ve yola çıkıyorlar. Bu arada ek bilgi olarak Barnabas da Markos ile Antakya'dan Kıbrıs'a yelken açıyor.
Nereden buluyorlar o kadar büyük yelkeni?
Ha? Ne, ne, nasıl yani Zi?
Yelkeni açıyorlar ya, kaç kişi tutuyor onu?
<laughs> Bak Zi, yelken açmak bir deyim.
Ha, aç yelkeni gör gemiyi gibi.
Hoppala, bak onu ilk defa duydum ama yapısı gereği sanki atasözüymüş gibi geldi bana.
Ben uydurdum.
Harikasın Zi, aklına sağlık. Yelken açmak demek, yola çıkmak için hareket etmek demek. Bir söz öbeği biçiminde olduğu için de atasözü değil, deyim olarak adlandırılıyor.
Ne güzel bilgiler. Teşekkürler.
Aa, ben teşekkür ederim Zi.
Lütfen devam et, ben böldüm.
Yok yok, önemi yok. Pavlus ve Silas Yeruşalim'den yola çıkıyor. Suriye'den ve Kilikya'dan geçiyorlar. Önce Derbe'ye ve sonrasında da Listra'ya uğruyorlar. Ar- No.
Dur, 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 dur biraz mola. Çok yol, çok yer. Bir sürü yer ismi mi?
Ya çok haklısın Zi. Öyleyse açıklayalım. Suriye, Orta Doğu topraklarında yer alan eski bir bölge. Günümüzde de ülke. Hatta güney sınırımızda bulunuyor, komşu ülke. Kilikya ise Alanya'dan başlayıp doğuda Kinet Höyük'te son bulan, kuzeyde ise Toros Dağları ile çevrili antik bir bölge.
Her bölgede antik.
Ee, günümüzde artık antik durumdalar Zi. Yani çok eskiler. Tarih içerisinde sıkça yer almışlar. Hala da isimleri söyleniyor, biliyor musun?
Derbe'yi anlatmıştın. Roma eyaletinde yer alan bir şehirdi.
Ya.
Günümüzde Karaman ilinde yer alıyor.
Ah, evet, ne güzel hatırladın Zi. Yüreğine sağlık.
Senin de yüreğine sağlık mı?
Listra'yı da konuşmuştuk, hatırladın mı? O da İç Anadolu bölgesinde kalan bir şehir. Pavlus burada genç bir öğrenciyle tanışacak. Daranaran, Timoteus.
Vay be, harika.
Pavlus aslında daha önce uğradığı bu kentlere tekrar uğrayarak öğrencilerini, inananlar topluluğunu ve Tanrı sözünün yaşayışını görmek istedi.
Hadi Timoteos'u anlat.
Hemen.
Timoteus bu kentte oldukça tanınan bir kişiydi. Elçi Paulus, Timoteus'un da kendileriyle gelmesini istedi. Timoteus, Grek olduğu için Yahudiler bu genç adamı sünnet etmişti.
Artık üç kişiler mi?
Evet Zi, Elçi Paulus, Barnabas ve Timoteus, Frigya ve Galatya bölgelerinden geçtiler.
Hmm. Dur, dur bakalım kardeş.
Evet Zi, buraları yepyeni yerler. Gördüğün gibi ikinci yolculuk ilki ile aynı değil.
Frigya'yı duymuştum.
Ya ne güzel.
Heh, o kadar. Bir tek duymuştum. Heh.
<laughs> Olsun Zi, şimdi anlatacağız nasılsa. Tahmin edeceğin üzere Frigya'da antik bir kent. Günümüzde Ankara, Afyon, Eskişehir illerini kapsıyor. Biraz da Konya, Isparta, Burdur ve Kütahya.
Biraz da karabiber koy bari. Başka il kalmadı zaten mi?
O kadar da değil Zi, Türkiye'nin tam seksen bir ili var.
Heh, tamam o zaman.
Ya Frigya çok geniş bir tarih aralığında Hitit gibi, Roma gibi birçok uygarlığa ev sahipliği yapmış bir bölge. O dönemde de Roma'ya ait.
O kadar güzel anlattın ki. O kadar güzel. Ama diğer yeri unuttum.
Aa, hemen hatırlatayım o zaman. Diğer yerin ismi de Galatya.
Ah, kayısısı çok güzel oraların.
<laughs> Sen Doğu Anadolu bölgemizde yer alan Malatya ilimizin kayısılarını söylüyorsun.
Hı.
Evet, çok güzeldir. Ancak kutsal kitabın bahsettiği yer Malatya değil, Galatya.
Oh, tamam.
Bu bölge Orta Avrupa kökenli bir kavme mensup insanların yaşadığı bir yer. Galatların yerleştiği bölgeye antik zamanlarda Galatya adı verilmiş.
Hmm.
Bu yerin adını tahmin edebileceğin üzere Romalılar vermiş.
Anladım.
Yani kesin sınırlarını bilmek mümkün değil ama Ankara ve Kırıkkale illerimizin tümü bu bölgenin içinde yer alıyordu. Biraz da Çorum, Amasya ve Yozgat. Yine çok mu saydım yoksa?
Yok canım, seksen bir tane ilimiz var zaten. Bol bol say. Oradan say, buradan say. Heh.
<laughs> Bu bölgelerden geçtiler ama müjdeyi buralarda pek yayamadılar. Onlar da Marmara Denizi'nin güney tarafları olan Misya'ya geçtiler. Buradan da Bitinya'ya devam etmeyi düşündüler.
Me, sanki yerlerin ismini kafandan atıyormuşsun gibi geliyor.
He.
Bir dahaki bölüm defter kalem götüreceğim. Gerçekten karışmak üzere.
Tamam tamam Zi, tamam hemen tekrar edeyim o zaman. Misya ve Bitinya demiştik.
Evet.
Misya günümüzde Bandırma, Erdek ve Balıkesir çevresine denk gelen bir liman kenti.
Misina gibi.
Eh, oradan aklında kalsın, harikasın. Bitinya ise şimdiki İzmit taraflarına denk geliyor.
Peki öyleyse. O nereden aklımda kalsın?
Ha, Yani eğer sıkıldıysan bir Bitinya diye düşünüyorsan oradan aklında kalabilir.
Oh, hem bilgiyi soktun aklıma hem de lafı.
<laughs> Bitinya'ya devam etmeyi düşündüler ama olmadı. Kutsal ruh onları başka bir tarafa yönlendirdi. Troas kentine geldiler. Burası da günümüzde Çanakkale'nin Ezine yerine denk geliyor.
Oo, peynir yemeye gittiler.
<laughs> Pek değil.
Peynir peynir. Bir kuzu olsam da onları çok iyi anlıyorum.
Canım, kuzu arkadaşım benim.
Heh.
Pavlus, Silas ve Timoteus Troas kentinde bir süre konakladı. O gece Pavlus bir görüm yaşadı.
Ne o?
Ee, o da sonraki bölümde artık.
Of be! Doruldum sana. Bu bölüm doğru mu yanlış mı sorusu yok o zaman. Çok merak ettim ama ya.
Aa, ne? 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 Nereye? De, nereye hemen? Dur, darılma ya. Gitme. Aa!
Sen çok sevilen Tanrı'nın dostusun sen. Tanrı'nın sevgisini öğrenmek için minik kente gel.
Gel, gel, gel.